Hazırız müdürüm.
Tamam albayım, başlayabiliriz.
Pekâlâ Seyfi. Şimdi çek o notları önüne. Kesinlikle heyecanlanma. Her zaman nasıl konuşuyorsan öyle konuş. Anladın mı?
He tamam.
Hadi ara bakalım şimdi.
Abi ne yapıyorsun abi?
Seyfo neredesin sen?
E, adam topluyorum biliyorsun.
Tam olarak ne civardasın?
Balaklı mezrasındayım. E, buradan da Güralıç'a geçeceğiz. E abi sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Askere falan rastladın mı?
Asker e, yok. E, buralar rahat.
Yakında rahat olmayacak. Albay hayatının aşkını kaybetti. O yüzden çok kızgın olduğunu tahmin ediyorum. Dikkatli ol.
Tamam abi.
Sabah buluşma noktasına gel de alsınlar seni. Çok işimiz var.
Abi benim işim daha bitmedi.
Toparla o zaman. Hadi.
Tamam abi. Ya kuzgun benden kuşkulandı. Vallahi uyandı. Sabah diyor albay ben ne yapacağım şimdi?
Sakin ol.
Ya sakin ol diyorsun da bu adam şimdi oraya adamları gönderecek, beni aldıracak. Ama benim orada olmadığımı görünce vallahi sülalemin kökünü kazıyacak. Ben ne yapacağım? <laughs> Yandım ben, vallahi yandım.
Sakin ol diyorum. Sakin ol. Arkadaşlar teşekkürler.
Ya albay.
Sessiz ol.
Ne istiyorsun?
Gel benimle. Hadi.
Seninle gelmeyeceğim.
Sana benimle gel dedim. Hadi. Yürü. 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 Aa, çok sıkıcı. Ha? Eğlenelim seninle biraz. Ne dersin?
Seninle hiçbir yere gelmeyeceğim dedim.
Geleceksin. Yoksa yaşatmam seni. Anladın? Yaşatmam.
Seninle hiçbir yere gelmeyeceğim dedim.
Tamam. Tamam.
Bir şey yapmamız lazım.
Onlar halleder İlyas.
Seni geberteceğim.
Ne oluyor burada?
Hiç. Normal.
Çeto'yu bu hale siz ikiniz mi getirdiniz? Ha? Kimsiniz siz?
Bak bak, görüyor musun Dadaş?
Neyi komutanım?
Kağan Yüzbaşı nasıl taşıyor Serdar Üsteğmen'i?
Ya Kağan Yüzbaşı zaten Serdar Üsteğmen'i sever komutanım.
Ondan değil Dadaş, ondan değil. Onlar artık akraba çünkü. Anladın mı? Serdar eve sağ salim götürmezse Kağan Bozo evde oyarlar.
Ya komutanım. Ya kusura bakma da. Ya sen ne fitne fesat bir adamsın ya.
Bayram Baba niye öyle diyorsun ya? Bak biz de seninle akraba olacağız. Sen bana dünür diyeceksin, ben sana dünür diyeceğim. Kahvenin önünde tavla oynayacağız daha ya.
Ya tövbe de komutanım, tövbe de ya. Allah yazdıysa bozsun ya. Allah esirgesin, tövbe tövbe.
Serdar, iyi olacaksın. Emredersiniz komutanım.
Kendinize iyi bakın komutanım.
Kılıç hadi çok vakit kaybettik. Hadi acele.
Agit! Agit!
Heval.
Seyfo ne zaman ayrıldı buradan?
İki gün oluyor. Ne oldu?
Kaç kişiydiler?
Kaç kişi mi?
Lan bunlar köylere adam toplamaya gitmedi mi?
Evet.
Ee kaç kişiydiler?
Yanına kimse almadı. Seyfi tek başına gitti Heval.
Ne diyorsun sen? Şerefsiz. Yanına birkaç adam al. Hemen gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Seyfo'nun bahsettiği mezraya.
Ya kusura bakma Heval de arasak çağırsak olmuyor mu?
Seyfo'nun orada olmadığını biliyorum Agit. Seyfo'nun orada olmadığını göreceğim ve onu geberteceğim. Ama önce ne haltlar çevirdiğini öğreneceğim. Hadi gidelim. Burası mı?
Burası.
Hangi ev? Bu ev mi? Biliyordum. Bunu yapacağını biliyordum namussuz köpek. Seyfo! Seni geberteceğim Seyfo!
Abi. Abi yatağa niye ateş ediyorsun?
Seyfo?
Ekmeği <laughs> ilerideki heriften aldım. Vallahi bizimkilerden daha güzel yapıyor. Ha. Şey de gelecek, tereyağı da gelecek birazdan. Heh, yeriz he. Abi sen niye zahmet ettin ki? E, arasaydın ben gelirdim.
Seyfo, sen hep burada mıydın?
He abi. E sen aradın ya hani neredesin Seyfo dedim. Ben de mezradayım dedim. Sonra sen dedin ki hani şeye geç ben.
Yeter kes. Bana bak Seyfo. Bir işler çevirmiyorsun değil mi Seyfo? Heh.
<laughs> Abime bak ya. Bir işler çevirmiyor musun diyor. <laughs> Ya bir iş çevirmek kim ben kim Allah'ını seversen. Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Ekmek yersin abi.
Sabaha karşı orada olursun. Bu arkadaşlar bizden. Eğer beklenmedik bir gelişme olursa ya da Kuzgun seninle irtibata geçerse başka bir noktaya da inebilirsin.
Ya ben korkarım albay.
Hemen git, yoksa korkacak daha ciddi şeylerin olacak Seyfi.
Ya hiç içim almıyor ama.
Kuzgun'u ve o teröristleri kampta bulmayı ümit ediyorum. Öyle bir durumda hemen benimle irtibata geç.
Tamam.
Ekmeği sen ye kuş beyinli. Hadi gidelim buradan.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Kutalmış Paşa.
Emredin komutanım.
Ne durumdayız albayım? Adamı sahaya çıkartabildik mi?
Evet komutanım, adamımız mezraya ulaştı. Şu dakikalarda Kuzgun'la temasa geçtiğini değerlendiriyoruz.
Albayım çok dikkatli olalım. Bu adamların kimi ne zaman nerede satacağı hiç belli olmaz biliyorsun.
O konuda azami dikkat gösteriyoruz komutanım.
Timin durumu nedir?
Takibe devam ediyorlar ama terörist grup içindeki arkadaşlarla henüz irtibata geçemediler.
Ben çok sıkıntıdayım albayım. Bu plan çok tehlikeli biliyorsun. Eğer o çocukların kılına zarar gelirse düşünmek bile istemiyorum yani.
Komutanım, eğer bu plan başarılı olursa çok büyük bir tehlikeyi önlemiş olacağız.
Albayım, önceliğimiz çocukların can güvenliği. Daha sonra da ana kampın imha edilmesi. Bunun haricinde herhangi bir riskli operasyon yapılmayacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun. Beni gelişmelerden bilgilendirin.
Emredersiniz.
Yakın çevrede asker masker yok evet. Hiç kimse yok.
Emin misiniz?
Hiç kimse yok.
Ya pusu atan adamları öldüren askerler, onlara ne oldu?
Gece bir helikopter inmiş. Geri döndüler herhalde evet. Hiç kimse yok.
Ha, bu iyi haber işte. Ana kampa dönüyoruz.
Komutanım, bu kadın size bir şey yapacak. Kamptan kaçsanız mı acaba?
Sakin olacağız. Bu aşamada yapılacak bir şey yok. Plana sadık kalıp aynen devam edeceğiz. Haber bekleyeceğiz.
Sürekli bakıyor.
Bu tarafa doğru geliyor.
Ana kampa dönüyoruz bayanlar.
Biliyoruz, duyduk.
Sizi orada sorgulayacağız. O köyden gelip Çeto'yu nasıl bu hale getirdiniz orada anlayacağız. Belki de kendi ayaklarıyla gelmiş iki kuş yakalarız ha. Şunların üstünden gözünü ayırma.
Tamam Aval.
Bir şey yaparlarsa da hemen vur. Hadi ana kampa.
Üf, yine barbunya. Komutanım sizde ne var?
Ton balığı.
Olmalı. Şimdi o yenmez komutanım yani. Sürekli aynı şeyi yemeyin. İstiyorsanız değişelim. Barbunya. Çok güzel.
Değişelim. Yalnız bir kalıp çikolatanı alırım Galip.
Bir kalıp mı?
Bir kalıp.
Hepsini.
Tamam komutanım, tamam. Tamam buyurun. Onu ben...
Sağ olasın.
Ulan dağ başında tefeci komutan mı olur Yörük?
Hakikaten komutanım ya. Ayıp vallahi ha. Galibi resmen sömürdün ya.
Babalar, çavuşlar ikiye ayrılırlar. Bir, işini bilen çavuşlar. İki, işini bilmeyen çavuşlar. Biz birinci sınıftanız.
İkinci sınıftaki çavuşlar ne yapar peki Yörük?
Ya.
Sen yemiyor musun?
Ben yiyorum komutanım. Yiyorum.
Kürşat, geç kalıyoruz diye telaş etme. Onların gözcüleri bütün gün bizi aradılar. Bulamayınca da devam ettiler. Biz şimdi harekete geçersek, onların peşinden gidersek de hava kararına kadar bir şey yapamayacağız. Tamam. O yüzden acele etmeye gerek yok. Anladın?
Komutanım bana çok kızıyor musunuz?
Neden?
Ne bileyim böyle bazen kendimi tutamıyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum, öyle başıma buyruk davranıyorum falan.
Ben var ya Kürşat, kılıç timindeki bütün heriflerden yaka silkmiş vaziyetteyim. Sen ne bir eksik ne de bir fazlasın. Anladın? O yüzden takma kafaya.
Sağ olun komutanım.
Çok iyi lan.
Ee, beslenmeniz bitti mi? İyi. Hadi gidelim o zaman.
Ben çikolata olsa da yesek.
Bazı tefecilere mal kaptırmamayı öğreneceksin koçum.
Tabii. Tabii. Yüzün güler tabii. Enişteyi sağ salim gönderdin, iyisin.
Yörük. Abi sen git Bayram Bayat'la birlikte yürü.
Çikolata ister misin?
Enişteymiş ya. Enişte diyor. Enişte hayattaki en nefret ettiğim şey benim enişte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.